Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizinle yedinci sınıf Türkçe dersi birinci dönem birinci yazılı yoklama sorularının çözümüyle beraberiz. Sorularımız yeni sisteme uyarlanmış açık uçlu sorulardan oluşmaktadır arkadaşlar. İsterseniz ilk soruyla başlayalım. Cimri ve altınları. Eskiden çok cimri bir adam yaşarmış. Adam elinde ne malı varsa satıp altın yapmış ve bahçesindeki bir ağacın dibine gömmüş. Altınlarını sık sık kontrol etmeye gidermiş. Toprağa kazıyor, altınları avucunun içine alıyor, sayıyor ve tekrar gömüyormuş. Bir gün hırsızlar adamın bu halini fark etmiş. Adamın yokluğunda toprağı kazıp altınları çalmışlar. Adam altınlarının çalındığını fark edince dövünmeye, saçlarını yolmaya, bağırıp çağırmaya başlamış. Komşular adamın feryadını duyunca başına toplanmışlar. Adam olanları komşularına anlatmış. Komşularından biri adamın kulağına eğilmiş ve şöyle demiş. Sen bu altınları zaman zaman alıp ihtiyaçlarını karşılamak için kullanır mıydın? Adam, hayır, ben sadece onları görmek ve saymak için gelirdim diye cevap vermiş. Komşu, o halde kendini niye boşu boşuna üzüyorsun? Al taşları, koy altınlarının yerine, düşün ki o taşlar senin altınlarındır demiş. Adam komşusunun söylediklerini kabul etmiş. Biraz taş alıp altınlarının yerine koymuş. Artık altınlarını düşünerek üzülmek yerine hayal gücünü kullanarak altınlarını kullanıp harcayacağını düşünmüş. İlk üç soruyu yukarıdaki metne göre cevaplayın demiş arkadaşlar. Metnin konusunu yazınız demiş. Metnin konusu cimriliğin zararları. iki. Hırsızların altınlarını çaldığını gören adam neler yapmış? Dövünmüş, saçlarını yolmuş ve tabii ki bağırıp çağırmış. Bu hikayede nasıl bir ders çıkarılabilir? Mal biriktirmenin insanı mutlu etmeyeceğini Aksine onu üzebileceğini ve hatta hayatını mahvedebileceği dersi çıkarılabilir. dört. Kitaplar bizi farklı kültürler ve yaşam tarzlarıyla tanıştırır. Tarihi romanlar bize geçmişi anlamamızı sağlar. Bilim kurgu ve fantastik kitaplar bize hayal gücünü kullanarak yeni dünyalar keşfetme fırsatı verir. Okuduğumuz kitaplar bize farklı bakış açıları kazandırarak daha hoşgörülü ve anlayışlı bireyler olmamıza yardımcı olur. Okumayı bir alışkanlık haline getirerek daha iyi bir insan olma yolunda önemli bir adım atabiliriz. Bu metindeki bazı sözcüklerin anlamı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu sözcükleri metinden bularak anlamları karşısına yazınız demiş. Bakalım tabloya arkadaşlar. Şimdi anlam, yapılan yanlış veya kötü davranışları anlayışla karşılayarak affetme, sert ve katı hükümlü olmama, müsamaha, tolerans. Nedir arkadaşlar bu? Tabii ki hoşgörüdür. Hoşgörülü olmaktır. Zihinde tasarlanan, canlandırılan veya gerçekleşmesi özlenen şey imge, hülya. Bu tabii ki hayaldir arkadaşlar. Kendine özgü nitelikleri yitirmeden bölünemeyen tek varlık fert, tabii ki birey ya da insandır arkadaşlar. Aşama, o da aşama aşama ya da adım adım diyebiliriz. beş. Fiiller öznenin yaptığı işi, oluşu ya da durumu bildiren sözcüklerdir. Fiiller üç gruba ayrılır. İş yani kılış fiilleri. Öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve bir nesneyi etkilediği fiillerdir. Bu fiiller nesne alırlar. iki. Durum fiilleri. Öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan ve nesne alamayan fiillerdir. Bu fiiller nesne almaz. üç. Oluş fiilleri. Öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimi bildiren fiillerdir. Bu fiiller nesne alabilir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki dizelerde altı çizili fiillerin anlam özelliğini yazınız demiş. Kar taneleri düşerken gökyüzünden aşağı, dağlar beyazladı, sessizce örttü her yeri. Soğuk rüzgarlar eserken nazlı nazlı, kışın büyüsüyle dünyamız beyazlığa büründü. Mesut Hayat. Şimdi arkadaşlar burada beyazladı. Beyazladı. Hemen yazalım.
Beyazladı derken arkadaşlar tabii ki bu nedir? Oluş fiilidir. Çünkü öznenin kendi iradesi dışında geçirdiği değişimdir. Bu da tabii ki nesne alabilir. İkincisi arkadaşlar örttü kelimesi. Bu da arkadaşlar iş yani kılış fiilidir. Neden iş ya da kılış fiilidir arkadaşlar? Çünkü öznenin kendi isteğiyle gerçekleşen ve bir nesneyi etkilediği fiildir. Yani örttü, kendi e, tarafından e, gerçekleştirildiği için. Peki üçüncüsü büründü. Arkadaşlar bu da tabii ki durum fiilidir. Yani öznenin süreklilik gösteren bir durumunu anlatan ve nesne almayan fiillerdir. Büründü diyerek. Alt. Aşağıdaki tabloda verilen cümlelerde yer alan çekimli fiillerin kip, hangi kip ve kişi eklerini aldığını belirleyerek ilgili kutulara örnekteki gibi yazınız. Şimdi birincisine bakalım arkadaşlar. Kelebek bir dalın arkasına saklandı. Burada görülen geçmiş zaman ve üçüncü tekil kişi var. İkiye baktığımız zaman parkın ortasındaki bir ağacın altına oturalım. Burada ne var? Bir istek kipi söz konusudur arkadaşlar. Tabii ki birinci çoğul kişi söz konusudur. Bir şeyin cehaleti yendiğimiz zaman özgür olacağız derken burada gelecek zamandan bahsediliyor arkadaşlar. Tabii ki olacağız, yani biz olunca ikinci çoğul kişi. Ve sevgiyi her şeyin üzerinde tutunuz. Burada da bir emir kipi söz konusu arkadaşlar. Tabii ki tutunuz siz. Yani ikinci tekil kişi söz konusudur. yedi. O gün hava o kadar sıcaktı ki sokakta yürümek adeta güneşin kavrulduğu bir fırında pişmek gibiydi.
Terlerimiz gözle görülür derecede akıyordu ve sanki vücudumuzdaki tüm sıvılar buharlaşıyordu. Her adım attığımızda ise ayaklarımız sanki sıcak kumların içinde kaybolup gidiyormuşçasına bir hissiyat kaplıyordu içimizi. Bu sıcaklık yaklaşık olarak bir volkanın ağzından püsküren lavlar kadar yoğun ve acı vericiydi. O sıcaklıkta yürümek gerçekten de bir cehennem azabıydı. Bu metinde söz hangi söz sanatlarına yer verilmiştir? Arkadaşlar bu metinde tabii ki benzetmeden yararlanılmış ve tabii ki bir de ne var? Abartma söz konusudur. sekiz. bir. Uzun mesafe koşmak birçok insanın hayalini süsleyen bir aktivitedir. iki. Uzun mesafe koşulları uzun saatler boyunca ayakta kalmak ve sıcaklık, nem ve diğer çevresel faktörler gibi dış etkenlerle başa çıkmak gibi zorluklarla doludur. üç. Koşucular zorluklarla başa çıkabilmek için sıkı bir fiziksel kondisyon, koşu teknikleri ve ekip çalışması gerektiren uzun bir hazırlık süreci geçirirler. dört. Ama tüm bu zorlukları aşan koşucular için uzun mesafe koşuları unutulmaz bir başarı ve kişisel zafer anlamına gelir. Bu metinde numaralandırılmış cümleleri öznellik ve nesnellik açısından değerlendiriniz demiş. Birinci cümlede arkadaşlar biliyorsunuz burada tabii ki uzun mesafe koşmak birçok insanın hayalini süsleyen bir aktivitedir dediği için öznel cümledir. İkincisinde tabii ki bir nesnellik söz konusudur. Üçüncüsünde yine aynı şekilde bir nesnelik söz konusudur. Ve dördüncü cümlede yine öznel cümledir arkadaşlar. dokuz. Cömertlik mutluluğun anahtarıdır. Başka birinin mutluluğunu sağladığın zaman kendi mutluluğunu da artırmış olursun. Anonymous. Bu özdeyişten hareketle bir düşünce yazısı yazınız. Yazınızı oluştururken yazının yazım noktalama ve kurallarına dikkat ediniz. Uygun bir başlık gerektirmeyi unutmayınız. Düşünce yazısı örneği. Cömertlik hayatımızda birçok farklı şekilde kendini gösterebilir. Kimi zaman para, kimi zaman zaman, kimi zaman ise yalnızca bir gülümseme ile başkalarına yardımcı başkalarına yardım edebiliriz. Ancak her şekilde cömertlik başka bir insanın mutluluğuna katkı sağlamak anlamına gelir. Birçok insan mutluluğun sadece kendilerine bağlı olduğunu düşünür. Ancak anonim bir özdeyişte belirtildiği gibi başka birinin mutluluğunu sağladığımız zaman kendi mutluluğumuzu artırmış oluruz. Bu gerçek aslında insanların doğasında vardır.
Kendimizi iyi hissetmek, mutlu olmak için başkalarına yardım etmek, onların mutluluğuna katkı sağlamak gereklidir. Cömertlik sadece başka insanların mutluluğunu artırmakla kalmaz, aynı zamanda kendimize de fayda sağlar. Başka bir insanı mutlu ettiğimizde onun yüzündeki gülümseme bizim de yüzümüzde bir tebessüm oluşturur. Böylece cömertliğin ve yardımseverliğin bir nevi karşılıklı bir etkileşim olduğu söylenebilir. Cömertlik aynı zamanda toplumda dayanışmayı ve insanlar arasındaki bağı kuvvetlendirmeye de yardımcı olur. Toplum birbirinin mutluluğu için çalışan bireylerden oluşur. Bir kişinin mutluluğu aslında tüm toplumun mutluluğunu artırır. Bu nedenle cömertlik ve yardımseverlik toplumun dayanışma ve birlik için de son derece önemlidir. Sonuç olarak cömertlik sadece başka insanların mutluluğuna katkı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda kendi mutluluğumuzu da artırır. Arkadaşlar, sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki açık uçlu sınavlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.